İstanbul'da meydana gelen 6,2 büyüklüğündeki deprem çevre illerden de hissedildi. Depremde can kaybı olmadı. Bölgede yüzlerce artçı sarsıntı gerçekleşti. AFAD depremin ilk anından itibaren süreci hassasiyetle yönetti. Kamu kurum ve kuruluşları hasar tespit çalışmalarına başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AFAD Kriz Merkezi'ne giderek depremle ilgili yetkililerden bilgi aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'le İletişim Başkanı Fahrettin Altun eşlik etti. Burada depremle ilgili yapılan çalışmalar hakkında bilgi alan Erdoğan, toplantıya ilişkin sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Depremden etkilenen tüm vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini ileterek ileriki süreç için gerekli talimatların verildiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan tüm vatandaşların müsterih olmasını istedi. Devlet olarak tüm birimlerimizle 7/24 teyakkuz halinde kalmaya, milletimiz için çalışmaya devam edeceğiz, dedi. Daha sonra Erdoğan, deprem sonrası evlerine giremeyen İstanbullu'nun toplandığı Kağıthane'deki Hasbahçe Sosyal Tesislerinde vatandaşlarla bir araya geldi. Vatandaşlarla sohbet edip çay içen Erdoğan, çocuklarla fotoğraf çektirdi.